Ülkü Ocaklarından Alparslan Türkeş Hatıra Ormanı haberimiz bu.
Elazığ Ülkü Ocakları Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucusu merhum Başbuğ Alparslan Türkeş'in doğumunun yüz üçüncü yıl dönümü nedeniyle bin otuz fidanı toprakla buluşturdu. Harput Ormanlığı'nda açılışı yapılan ve bin otuz adet fidan dikimi gerçekleştirilen Hatıra Ormanı açılışına Ülkü Ocakları İl Başkanı Mehmet Ali Çiçek, Milliyetçi Hareket Partisi ikinci İl Başkanı Vahdettin Demirel, dernek üyeleri, gençler ve vatandaşlar katıldı. Ülkü Ocakları Elazığ İl Başkanı Mehmet Ali Çiçek yaptığı açıklamada Başbuğ Alparslan Türkeş adına Hatıra Ormanı için gençlerle, vatandaşlarla birlikte fidan dikimi başlattık dedi.
Cennet mekan başbuğumuz Alparslan Türkeş'in doğumunun yüz üçüncü yıl dönümünde e, oluşturduğumuz e, Başbuğ Alparslan Türkeş Hatıra Ormanı'nda bugün fidan dikimini gerçekleştiriyoruz. E, Genel merkezimizin talimatları üzerine şu an e, bugün itibariyle tüm Türkiye genelinde e, fidan dikimi gerçekleştirilmektedir. Biz de bugün gençlerle beraber ve katılan e, kişilerle beraber bugün fidan dikimini gerçekleştiriyoruz. Rahmetli başbuğumuzu e, rahmet ve minnetle yad ederken e, gönlümüz buruk olsa da aramızdan ayrılışı sebebiyle gönlümüz buruk olsa da bugün onun anısına fidanlarımızı dikerek gelecek nesiller olarak her zaman kendi ardı sıra idealleri noktasına gittiğimizi belirtmek isterim. Tekrar rahmet ve minnetle ve özlemle yad ediyoruz kendisini.
Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ İl ikinci Başkanı Vahdettin Demirel ise fidan dikimiyle ülkenin nefes almasını sağlamak gurur verici ifadelerini kullandı.
Bugün başbuğumuzun e, doğum günü yirmi beş Kasım bin dokuz yüz on yedide başbuğumuz Alparslan Türkeş e, dünyaya gelerek e, bu hareketin, bu davanın ilerlemesine e, vesile olmuştur. E, bugün de bu anma etkinlikleri kapsamında fidan dikimi yapılmaktadır. E, fidan dikimiyle ülkemizin ciğerlerinin yeniden nefes almasını e, sağlamak e, bizler için büyük gurur vermektedir. E, burada bu etkinliğe katılan herkese çok teşekkür ediyorum.
Ülkemizin ağaçlandırmaya çok ihtiyacı var. Gençlerimizin buna öncülük etmesi, Başbuğ Alparslan Türkeş adına hatıra ormanı yapmaları çok güzel. Gençlerimize ağaç sevgisini bu yaşlarda verdiğimiz zaman ülkemiz kazanacaktır. Ülkü Ocağı Başkanımız Mehmet Ali Çiçek başta olmak üzere emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum.
Alparslan Türkeş için hazırlanmış olan bu hatıra ormanını doğumunun yıl dönümünde dikmekten onur duyduk. Bu uğurda e, e, emekler geçen Sayın Bölge Müdürlüğümüze, ülkü ocaklarına ve bütün ülkücü camiaya teşekkür ederiz.